Selamünaleyküm arkadaşlar. Gaziantep Şahinbey Kolejtepe'de İkizler Petrol'ün çaprazında arkadaşlar. İkinci kat 3+1 dairemizin sunumunu yapıyoruz. Kolejtepe'de arkadaşlar 3+1 dairemizin satışa sunuyoruz. Şu an sizlere evimizi göstereceğim arkadaşlar. Evimizi tanıtacağız. Gördüğünüz gibi kapıdan içeri girişimizde lavabomuz mevcuttur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 milyon masrafı yoktur arkadaşlar dairemizin. Şu kapının arkasında şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bekilerimiz mevcuttur. Gördüğünüz gibi. Kolejtepe'de arkadaşlar İkizler Petrol'ün tam çapraz yan tarafına düşer arkadaşlar. Cadde üzeri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dairemiz bakımlı, ferah. Burada bir ayakkabılığımız mevcuttur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada bir vestiyerimiz mevcuttur arkadaşlar. Şöyle göstereyim size gördüğünüz gibi. Şurada bir mutfağımız mevcuttur arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Yeni yapıldı arkadaşlar. Tezgahları, dolapları hepsi yeni yapıldı. Şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 milyon masrafı yoktur. Şöyle göstereyim. Ankastre yerimiz burası. Ha şöyle şuradan da size balkonunu göstereyim arkadaşlar. Ana cadde üzeri arkadaşlar. Kolejtepe'de ikinci kat. İkizler Petrol'ün orada. Burada kombisi mevcuttur arkadaşlar. Size kombisini de göstereyim. Gördüğünüz gibi Bosch marka. En iyi markası. Şöyle. Burası İkizler Petrol arkadaşlar, karşılıklı. Burada dediğim gibi ana cadde üzeri köşe başı. Dairemiz yeri konumu çok güzeldir. Yıkılan nüfusun arkasında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burası da balkonumuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mutfaktan çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle L şeklinde bir balkonumuz mevcuttur. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. 3 tane kapısı var. Biri mutfaktan çıkıyoruz arkadaşlar. Biri <coughs> oturma odasında, biri yatak odasından arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cadde üzeri. Yeri konumu çok güzeldir arkadaşlar. Evimizin yeri konumu şahanedir. Aa, şurada bir salonumuz mevcuttur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Sayın takipçilerim, dairemiz ferah ve çok güzeldir. Geniş 3+1. Kolejtepe'de İkizler Petrol'ün çapraz karşısı. Burada bir yatak odamız mevcuttur. Gördüğünüz gibi. Çok ferah, çok güzel. Şöyle. Burada bir dolabımız mevcuttur. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Esas yatak odamız burasıydı. Biz ön tarafa yaptık. 3+1 olduğundan dolayı. Burada fazla eşyalarımızı koyduk. Kilerimiz ayrıdır arkadaşlar. Burada bir aydınlığımız mevcuttur. Şöyle. Burada bir aydınlığımız mevcuttur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada banyomuz mevcuttur. Çok ferah, çok güzel, masrafsız 3+1 180 metrekare oturuma sahiptir arkadaşlar. Çarşıya, Sanko'ya, istediğimiz yere yürüme mesafesindedir. Yani evimizin 1 milyon masrafı yoktur arkadaşlar. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Ben emlak gayrimenkul danışmanıyım arkadaşlar. Numaralarımız 0536 581 98 85. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayınız.